Oğlum Erol evde yok galiba ha?
Öyle mi? Nereden anladın oğlum evde olmadığını?
Baksana oğlum incin top oynuyor. Evde olsa kapının önünde korumaları olurdu herif.
Aa, oğlum içeriye girinmeden evin boş olup olmadığı anlaşılır mı? Hem korkmuştur belki bizden saklanıyordur.
Ne oğlum geleceğimizi tahmin etti mi yani, ne diyorsun?
Ama uzattın sen de hadi. Yürü gidiyoruz.
Şş, Dayday.
Ha?
Oğlum ben iyice kıllandım ya. Ya gerçekten evde kimse yok. Ya da biz çok fena tuzağa düşeceğiz oğlum.
Lan oğlum kapıya kadar geldik. Aksiyona girmeden dönmem ben.
Oğlum aksiyona girmiyorsan bir sebebi var herhalde.
Neymiş o?
Gerek yok.
Amma uzattın sen de ya, hadi aç şu kapıyı. Oğlum bu sarı Erol nerede lan?
Ne bileyim lan ben. Hizmetçisi miyim? Allah Allah.
Hadi o zaman dağılalım.
Neyi dağılalım? Oğlum bir tane adam yok evin içinde. Ne dağılması?
Oğlum çalışma odasını buluruz belki. Belki ne bileyim bilgisayarın içinden birkaç bilgi alırsın. He?
Tamam sus. Hadi.
Hoş geldiniz beyler.
Çabuk Serhat'ın yerini söyle çabuk.
Sen oturmuş bizi mi bekliyorsun lan?
Elbette. Ertan'ı bulmak için gelebileceğinizi tahmin etmiştim.
Aferin, aferin. Bak şimdi, eğer beynini patlatmamı istemiyorsan bana çabuk Ertan'ın yerini söyle!
Bilmiyorum.
Ha. Lan kafanı patlatacağım diyorum sana lan!
Aslına bakarsanız ben sizin yerinizde olsam silahı belime sokup hemen giderdim buradan.
Dadaylı bu Denyo bir işler çeviriyor. Hadi gidelim buradan oğlum.
Paralan diyorum çabuk!
Arasam ne olacak? Serhat'ın yerini bana söyler mi sanıyorsunuz?
Oğlum birileri geldi, bu tuzak ya. Hadi gidelim buradan.
Bak şimdi, eğer beynini şu koltuğa yapıştırmamı istemiyorsan 3'e kadar sayacağım. Bana çabuk Ertan'ın yerini söyleyeceksin. Bir.
Atın silahları. Teslim ol. At silahını.
Oğlum ben sana bu tuzak demedim mi lan? He?
Ulan şerefsiz, ben senin gelmişini geçmişini yedi sülale lan.
Son kez söylüyorum, atın silahları.
Siz de hata yapıyorsunuz lan. Ben eski polisim, özel harekattan Tahir. Durun lan siz de. Hata yapıyorsunuz oğlum.
Ya hocam, vallahi yanlışlık yapıyorsunuz ya. Yanlış adamları tutukluyorsunuz. Bu herif mafya babası ya. Sarı Erol.
Mafya babası mı? Ben vergilerini zamanında ödeyen saygın bir iş adamıyım memur bey. Bu arkadaşlar silahlı soygun amacıyla evime girdi. İkisinden de şikayetçiyim.
Ulan ben senin saygınlığının içini... Piçi. Ulan şerefsiz köpek. Serhat'a yaptıklarının hepsini lime lime burnundan getireceğim senin. Ulan ben sana bunun hesabını sormam mı lan?
Geçmiş olsun Erol Bey.
Teşekkür ederim memur bey.